Paleontolojinin çalışma sahası toprak altında kalan hayvan ve bitki fosilleridir. Fosilin orijinal manası kazılarda çıkarılan şey olmakla beraber şimdi, şu andaki jeolojik devrin başlangıcından önce yaşayıp da kayaların arasında kalan bütün hayvan ve bitki izleri ve kalıntıları fosil sayılmakta ve bu ilmin konusu olmaktadır. En geniş anlamda paleontoloji sade hayvan ve bitki kalıntılarının kendilerini değil, onların tesirlerini ve izlerini de incelemektedir. Hatta en eski kayaların içinden çıkarılan grafit ve kireç taşı gibi hayatın bulunduğuna dair dolaylı delillerle de ilgilenmektedir. Çünkü kireç taşı ve karbonun organik bir vasıta olmadan kayaların içine yerleştirilebileceği bilinmemektedir. Ayrı bir ilim branşı olarak paleontolojinin başlangıcı 19. yüzyılın başlarına kadar gitmektedir. 1834'te bu ilim dalına Ducrotay de Blainville ve Fischer von Waldheim tarafından paleontoloji adı verilmiştir. Önceleri fosillerin açıklanma gayretleri aşırı derecede tahmine dayanıyordu. Fosilleri Allah tarafından veya şeytanlar tarafından insanın imanını denemek için dünyaya yerleştirilen nesneler olarak kabul eden Johannes Beringer, 1726, gerçek fosilleri olduğu gibi, öğrencileri tarafından şaka olarak onun bulabileceği yerlere gömülen pişirilmiş kil numuneleri de fosil olarak anlatmıştır. Bunlardan önce 1500 yıllarında Leonardo da Vinci, İtalya'da bir kanaldan kazılarak çıkarılan ve bir zamanlar yaşamış olan canlıların kabuk kalıntıları olan fosilleri fark etmişti. Fakat bu düşünceye yaklaşık 200 yıl boyunca itibar edilmedi. İlk çalışmalarda fosiller, esas olarak nedir bulunan ve merak uyandıran şeyler olarak ele alındı. Sonunda fosillerin yaşayan hayvanlara uygun biçimde tasnif edilebileceği anlaşıldı. Bu gelişme, İsveçli Carl von Linné'nin çalışması sonucu meydana geldi. Onun Systema Naturale adlı eseri hayvanların tasnifini ele alan ilk denemeydi. O kitabında birçok fosil şeklini tanımlamakta, biyoloji ve paleontolojideki modern tasnif ve terminolojinin temelini teşkil etmektedir. Çalışma sahası toprak altı olan paleontoloji, 20. yüzyılda ilim dalları arasına girebilmiştir. İki sahada inceleme ve araştırma yapmaktadır. Birinci botanik paleontoloji, paleofitoloji bitkiler aleminin fosillerini inceleyerek eski çağlarda yetişen bitkiler hakkında bilgi verir. Paleobotanik olarak da bilinir. İkinci zoolojik paleontoloji, paleozooloji hayvan dünyasının fosillerini ele alır. Geçmişle gelecek arasında bağ kurmaya ve bilgi vermeye çalışır. Paleontoloji bu şekilde araştırmalarıyla yer ilmi olan jeolojiye de yardımcı olmaktadır. Bu şekilde yapılan araştırmalar neticesinde tam olarak zamanımıza kadar gelebilmiş fosil zincirine rastlamak mümkün değildir. Paleontoloji ilminin ve bilginlerinin verdiği bilgilere göre her çeşit canlının kendi türü içinde değişebildiği, fakat bir canlının başka türe dönüşmediği kabul edilmektedir. Canlılarda paleontolojik devirlerde zamanla tekamül görülmekte, fakat bu değişmeler her türün kendi içinde olmaktadır.
Bugün paleontoloji mütehassısları, yine ilk zamanda yaşamış canlıların iskeletlerini ve fosillerini inceleyenler, türlerin fosillere göre birdenbire yeryüzünde göründüklerini, aralarında geçiş formlarının bulunmadığını açıklamaktadır. Mesela Amerikalı Profesör T. D. Gish bir makalesinde şöyle demektedir. Bütün jeolojik delillerden anlaşılan şudur ki, yeryüzünde hayat birdenbire ve çok kompleks yapıdaki canlılarla başlamıştır. Fosillerden elde edilen sonuçlar, Kambriyan devrindeki hayvanların kendilerinden daha aşağı yapılı organizmalardan değil, doğrudan kendi yapıları ile yeryüzünde göründüklerini ortaya koymaktadır. Bundan başka büyük canlı grupları arasında geçiş formu olarak dikkate alınabilecek tek bir fosil dahi bulunamamıştır. Dolayısıyla mercanlar doğrudan mercan ve ahtapotlar da ahtapot olarak meydana gelmiştir. Fen Akademisi Şeref Nişanı sahibi, Kanadalı meşhur jeolog Dr. W. Bell Dyson da, fosillerle alakalı olarak şunları söylemektedir. Her bir canlı, dünyada belirişinden bu yana, değişmeden devam edip gelmiştir. İstiridyeler, yengeçler ve sürüngenler gibi birçok eski tür, şimdi yaşayanlarla tıpatıp aynıdır. İlk devirlerden zamanımıza kadar hiç değişme göstermeden intikal etmişlerdir. Evrimcilerden Profesör Maximum Westenhofer, bu hakikatleri kabillendikten sonra, türler arasında geçiş formlarına rastlanamadığından, Araştırma ve İlerleme adlı eserinde ideti yakınarak, balıklar, sürüngenler, memeliler gibi büyük hayvan grupları dünya yüzünde birdenbire esas şekilleriyle belirivermişlerdir sanki. Bir türün diğerine dönüştüğüne dair hiçbir yerde hiçbir işaret yoktur. Değişim ancak türlerin içinde mevcuttur, demektedir. Her çeşit canlının kendi türü içinde değişebildiğini, gerek paleontoloji mütehassısları ve gerekse yaratılış görüşü taraftarları da kabul etmektedir. Ancak bu değişmenin tekümülün tür sınırları içinde kaldığını ve bir canlının başka türlere dönmediğini ifade etmektedirler. Birinci zamandaki derisi dikenliler neyse, şimdikiler de aynıdır. Derisi dikenlilerin mutasyon ile omurgalı hale döndüğü görülmemiş ve buna ait bir fosil bulunamamıştır. Halbuki canlıların yapısında en basitinden en mükemmeli olan insana doğru düzgün bir tekamül bulunduğunu daha önce İbrahim Hakkı Hazretleri Marifetname kitabında misaller vererek yazmış fakat bunun türlerin değişmesi demek olmadığını da bildirmiştir. Verilen bu bilgilere göre Darwinizm ve diğer adıyla evrim teorisine dayanarak insanların ve maymunların ortak bir kökten geldiğini kabul etmek, insan maymundan türemiştir demek yanlıştır ve paleontoloji ilminin araştırmalarını inkar etmektir.